Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı, keyifli bir hafta diliyorum. Bitcoin tarafında Eylül ayı kapanışı gerçekleşti. Bu Eylül kapanışıyla beraber üçüncü çeyrekte Bitcoin fiyatı yüzde iki nokta sıfır sekizlik bir gerileme ile üçüncü çeyreği kapattı. Aslına bakarsanız geçmiş yıllardaki performansına baktığımızda önceki dönemlerdeki hareketlikle uyumlu, yani negatif bir fiyat hareketliğiyle üçüncü çeyreği kapatmış bulunmaktayız. dördüncü çeyreğe baktığımızda önceki yıllarda aslına bakarsanız çoğunlukla pozitif bir fiyat hareketliği gerçekleştiğini görmektesiniz. Dolayısıyla burada Ekim ayı itibariyle Bitcoin fiyatında nasıl bir fiyat hareketliği yaşayabiliriz? Hızlı bir şekilde bunun üzerinden geçeceğiz. Fazla zamanınızı almamak adına en hızlı bir şekilde analizleri sizlerle beraber paylaşmaya çalışacağım. Şimdi analizlere geçmeden önce tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kanala destek olmak ve çok daha fazla insana ulaşmamızı sağlamak adına videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Yine aynı şekilde piyasa ile ilgili en son güncel analizlere ulaşmak istiyorsanız Twitter üzerinden de bizleri takip etmeyi unutmayın. Yorumlar kısmına Twitter adresimizin linkini bırakacağım. Dolayısıyla şu ana kadar bizleri Twitter üzerinden takip etmeyen arkadaşımız varsa Twitter üzerinden de bizleri takip etmesini tekrardan rica etmek istiyorum. Şimdi gelelim hızlı bir şekilde Bitcoin'deki son durumu incelemeye. Arkadaşlar Eylül ayına baktığınızda aslına bakarsanız Eylül ayını istemediğimiz bir seviye itibariyle kapatmış olduğumuzu görmektesiniz. Gerek haftalık olarak gerekse aylık olarak aslına bakarsanız on dokuz bin yedi yüz dolar seviyesinin altında on dokuz bin dört yüz elli dolar civarında bir aylık kapanış gerçekleştirdik. Ve şu anda aslına bakarsanız iki bin on yediden bu yana devam eden kanal hareketinin bıçak sırtı destek noktasında yattığını görmektesiniz Bitcoin fiyatının. Bakın tam olarak şu nokta bizim için çok kritik bir seviye olacak. Niye? Çünkü aslına bakarsanız iki bin on yediden bu yana devam eden yükseliş kanalının tam olarak destek noktası olduğunu görmektesiniz. Buradaki alan hiçbir şekilde kaybetmek istemediğimiz bir alandır. Niye diye soracak olursanız arkadaşlar, önceki dönemlere baktığınızda aslına bakarsanız her defasında Bitcoin fiyatı buradaki destek seviyesine değdikten sonra bu alan itibariyle destek bulmayı başarırsa bunun arkasından güzel fiyat hareketlilikleri yaşadığını görmektesiniz. Yine bunun arkasına bakın tekrardan burada fiyat destek buluyor bu nokta itibariyle. Bunun arkasından yukarı yönlü güzel bir hareketlilik geliyor. Yine aynı örnek bakın burada da var.
Destek buluyor alt bantta. Sonrasında arkadaşlar makro çerçevede, yani uzun vadede yukarı yönlü sert bir hareketlilik, yani bir markup sürecinin başladığını görmektesiniz. İşte tam da bu sebepten dolayı aslına bakarsanız şu anda bıçak sırtı bir seviyede olduğumuzu görebilirsiniz. Hiçbir şekilde buradaki on dokuz bin dolar seviyesini kaybetmek istemiyoruz. Çünkü ne yazık ki bu alanın kaybedilmesiyle beraber arkadaşlar aşağı yönlü çok sert fiyat hareketliliklerin geleceğini söyleyebilirim. Biraz sonra bunların detaylarını da paylaşacağım sizlerle beraber. Ama dediğim gibi ilk etapta ne yazık ki halen makro çerçevede baktığınızda gerek M A C D, bakın halen negatif bir M A C D hareketi olduğunu görmektesiniz. Yine aynı şekilde R S I'ye bakalım. Halen elli seviyesinin altında. Yine bunun arkasından da T üç C C indikatörüne baktığınızda da ne yazık ki arkadaşlar halen negatif fiyat hareketlendiği görmektesiniz. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde özellikle orta vade çok dikkatli olması gerekir. Yine bunun arkasından şundan da bahsetmek gerekir. Ekim ayı içerisinde bizim için bildiğiniz üzere F E D toplantısı gerçekleşmeyecek arkadaşlar. Bir sonraki F E D toplantısı Kasım tarihinde gerçekleşecek. bir iki Kasım tarihinde. Dolayısıyla burada yukarı yönlü bir fiyat hareketli yaşayabiliriz on üç Ekim tarihine kadar ama bunun tamamen fake olacağını düşünüyorum açıkçası. Dolayısıyla hiçbir şekilde bu tür manipülatif hareketlere gelmenizi istemem. Tabii ki bu günlük bazda trade yapılma işlemleri için geçerlidir. Uzun vade için arkadaşlar tam tersine şu anda aslında en ideal alım bölgeleri olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü burada neyi biliyoruz biz? Uzun vade Bitcoin'in gideceği yer belli. Yani burada dibi sıyırmaya çalışmanın hiçbir şekilde bir mantığı yok arkadaşlar. Yani burada Bitcoin on yedi bin dolardan almışsın, on dokuz bin dolardan almışsın. Herhangi bir şey fark etmez. altmış dokuz binden düşmüş bir üründen bahsediyoruz. Şimdi gelelim hızlı bir şekilde orta ve kısa vade neler yaşanabilir bunları bir konuşalım. En son hatırlarsanız dünkü analizde sizlerle beraber burada şekillenmekte olan yükselen üçgen formasyonunu paylaşmıştım. Bu şekillen üçgen formasyonunun yukarı yönlü bir fiyat hareketli yaşayabilmesi için istediğimiz durum neydi arkadaşlar? İlk etapta fiyatın buradaki üst bandı, yani direnç seviyesini, ki bu da yaklaşık olarak on dokuz bin sekiz yüz ile yirmi bin dolar arasındadır. Bunun üzerine bir günlük kapanışın gelmesi, buradaki alanın retest ile beraber dirençten desteğe dönmesi, bunun arkasından yukarı yönlü güzel bir fiyat hareketli yaşayabiliriz ki bu formasyonda hedef seviyesi yaklaşık olarak yirmi bir bin altı yüz olduğunu görmektesiniz. Bakın tam olarak şuradaki görsele baktığınızda aslında formasyonun nasıl çalıştığı ile ilgili hareketi görmektesiniz. Bakın arkadaşlar şurası, şöyle yapalım. Bakın tam olarak şuradaki nokta itibariyle yukarı yönlü bir fiyat hareketliliği geliyor. Bakın şöyle görüyorsunuz.
Bunun arkasından retest, sonrasında da yukarı yönlü güzel bir pump hareketi geldiğini görebilirsiniz. Dolayısıyla burada önümüzdeki günlerde özellikle on üç Ekim tarihine kadar, yani Amerika tarafında açıklanacak olan enflasyon verisine kadar Bitcoin tarafında güzel bir rahatlama hareketi görebiliriz. Ama tekrar etmek istiyorum, bunun tamamen piyasa tarafından yapılacak olan bir gel gel operasyonu olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla burada işlem açıyorsanız mutlaka mutlaka stop loss'larınızı eklemeyi unutmayın. Şu andaki durum nedir diye soracak olursanız arkadaşlar, önemli olan kısım da şudur. Bakın. Yükselen üçgen formasyonu düşüş trendi içerisinde şekilleniyorsa çok yüksek ihtimalle arkadaşlar aşağı yönlü fiyatın kırılması beklenir ki aslına bakarsanız biz neyi biliyoruz? Şu anda bir düşüş trendi içerisinde olmamız sebebiyle sağ taraftaki görselde olduğu gibi aslına bakarsanız fiyatın aşağı yönlü kırılma ihtimali yüksek. Dolayısıyla burada hiçbir şekilde kaybetmek istemediğimiz alan az önce belirtmiş olduğum üzere on dokuz bin dolar seviyesidir. Bu alanın kaybedilmesi durumunda ne yazık ki aşağı yönlü olarak bu formasyonun hedef seviyesi nedir diye soracak olursanız burada yaklaşık olarak on yedi bin üç yüz on yedi bin dört yüz dolar seviyesine kadar Bitcoin tarafından aşağı yönlü sert fiyat hareketlikleri yaşayabileceğimizi rahatlıkla söyleyebilirim. Yine bunun arkasından hatırlarsanız sizlerle beraber C P R indikatörü tarafından aylık bazda yukarı yönlü fiyat hareketinin devam edebilmesi için kırılması gereken direnç seviyelerini, yine bunun arkasından olası dip noktalarını ve olası tepe noktalarını sizlerle beraber paylaştım. Eylül ayı içerisinde, Ağustos ayı içerisinde, yine aynı şekilde Temmuz ayı içerisinde. Şimdi arkadaşlar yeni ay içerisindeyiz. Görebileceğiniz üzere C P R indikatöründe üst banda değmeden yeni bir aya başladık. Dolayısıyla bu tür dönemlerde nasıl bir fiyat hareketli yaşıyoruz? En son bunu hatırlarsanız Eylül ayı içerisinde yaşadık. Neyi konuşmuştuk arkadaşlar? Bu tür fiyat hareketliliklerin olduğu dönemlerde genellikle fiyat ilk etapta yukarı yönlü olarak buradaki mor çizgiler, yani dirençten desteğe çevrilmesi gereken alanlara kadar bir fiyat hareketliliği yaşar. Bu alanları kırmayı başaramazsa aşağı yönlü sert bir şekilde fiyat çakılır demiştik. Nokta atışı olarak burada on sekiz bin dolar seviyesini yakalamayı başardık. İşte tam da bu sebepten dolayı aslına bakarsanız benzer bir yapı olması sebebiyle açıkçası beklentim özellikle on üç Ekim tarihine kadar Bitcoin tarafında burada on dokuz bin sekiz yüz dolar üzerine kendimizi atabilmemiz durumunda tekrardan yukarı yönlü olarak arkadaşlar burada yirmi bin sekiz yüz dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketliliğinin nasıl olabileceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi bunun tamamen fake bir fiyat hareketliliği olacağını tekrardan belirtmek isterim. Aşağı yönlü olarak olası dip seviyeleri nedir diye soracak olursanız arkadaşlar ilk etapta on yedi bin dört yüz dolar seviyesi, az önce bunu paylaşmıştım sizlerle beraber. Buradaki alanın da çalışmaması durumunda ne yazık ki Bitcoin tarafında ikinci olası dip seviyesi arkadaşlar on beş bin beş yüz dolar seviyesine kadar bir hedef noktası olduğunu görmektesiniz. Şimdi geleyim haftalık olarak görünüme. Haftalık olarak baktığınızda arkadaşlar neyi göreceksiniz? Burada bir önceki videolarda sizlerle beraber konuşmuştuk.
Burada ne yazık ki arkadaşlar halen iki yüz haftalık ortalamanın aşağısındayız. Yine aynı şekilde şekillenmekte olan bir düşen üçgen formasyonumuz var ve şu anda tam olarak bu düşen üçgen formasyonunun destek seviyesinde Bitcoin buradaki alanı dirençten desteğe çevirmeye çalışıyor. Bakın tam olarak on dokuz bin dolar seviyesi. Dolayısıyla yarın gerçekleşecek olan haftalık kapanışta istediğimiz durum Bitcoin tarafında on dokuz bin dolar üzerine bir haftalık kapanışın gerçekleşmesidir. Bunun gerçekleşmemesi durumunda dediğim gibi orta vadede ne yazık ki Bitcoin tarafında aşağı yönlü üç yüz haftalık ortalamaya kadar, ki bunun karşılığı biraz önce paylaşmış olduğum üzere on yedi bin dört yüz dolardır. Bu seviyelere kadar aşağı yönlü bir fiyat hareketliliğinin masada olabileceğini tekrardan paylaşmak istiyorum sizlerle beraber. Niye diye soracak olursanız bakın arkadaşlar, önceki dönemlere baktığınızda iki bin on yedideki A T H'ından sonra benzer bir fiyat hareketliliği göreceksiniz. Yine bir düşen üçgen formasyonu var. Bunun arkasından fiyat buradaki alt bandı, yani destek seviyesini kaybediyor. Bunun peşi sıra ne geliyor arkadaşlar? Aşağıya dönüp Bitcoin tarafında çok sert bir kusma hareketinin geldiğini görmektesiniz. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde özellikle orta vadede şöyle bir fiyat hareketliliği gerçekleşebilir. Bakın şöyle yapalım. Şöyle biraz daha kısaltacağım boyunu. Şimdi bakın. Benzer bir fiyat hareketliliği görmektesiniz. Düşen üçgen formasyonu. Alt bandı kırıyoruz. Alt bandı kırdıktan sonra arkadaşlar ne yazık ki burada özellikle on yedi bin dört yüz dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketinin gelmesi durumunda ve buradaki alanın destek olarak çalışması halinde ne yazık ki Bitcoin tarafında az önce paylaşmış olduğum on beş bin beş yüz dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketliliği yaşayıp burada bir akümülasyon dönemi sonrasında tekrardan yukarı yönlü fiyat hareketliliğimize ancak ve ancak bundan sonra devam edebileceğimizi söyleyebiliriz. Şu andaki görünüm açıkçası bu şekilde ama tabii ki yüzde yüz gerçekleşecek diye bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla buradaki bizim ana amacımız nedir? Şu andaki ayı piyasası içerisinde piyasanın indirim sezonunda olduğu bu dönemlerde rasyonel bir şekilde olabildiğince piyasa içerisinden Bitcoin miktarımızı maksimize etmektir arkadaşlar. Evet, bugün için piyasa ile ilgili paylaşmak istediğimiz kritik önem seviyesindeki analizlerimiz bunlardır. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kanala destek olmak ve çok daha fazla insana ulaşmamızı sağlamak adına videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın.